Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli dostlar, 24 Temmuz 2022. Evet, görüyorsunuz muhteşem bir manzara. Kuyucak köyündeyiz. Buraya bir tespite geldik. Çalışmalarımızı yaptık elhamdülillah. Patlağın soğuk suda olduğunu tespit ettik. Dinlemeyle kesin. Recep amca sen müsaade et. Oralar kırılacak zaten.
Yok, baktım senin için.
Şimdi burası tam olarak patlağımızın olduğu yer. Şimdi yerdeki fayansı kıracağız. Sanırım orada dirsekte bir hata olabilir. Açıp göreceğiz. İnşallah patlağımız tam o dipte. Zaten termalde orada olduğunu söylüyor. Hep beraber göreceğiz. Orada mı değil mi? Evet değerli dostlar. Patlağımızı noktasal olarak tespit ettik elhamdülillah. Kapat amca. Tam burası.
Gördün mü?
Patlamış.
He, baksana.
Geçmiş olsun amca.
Şişmiş o.
Evet.